Merhabalar, ben psikolog Deniz Selin Tanrıverdi. Bugün aslında çok kıymetli ama çoğu zaman göz ardı edilen bir konudan bahsediyor olacağım. Duygusal boşluk. Hiç hayatınızda bir şeylerden keyif almadığınız, içinizde anlamlandıramadığınız bir boşluk hissettiğiniz oldu mu? Sanki herkes çok mutlu, herkes çok keyifli etkinliklerde bulunuyor ama siz hiçbir şey hissetmiyorsunuz. İşte bu durum sandığınızdan çok daha yaygın. Duygusal boşluk sadece geçici bir mutsuzluktan ibaret değil. Aslında kişinin yaşam kalitesini derinden etkileyen bir süreç. Hadi gelin birlikte bu süreci inceleyelim. Duygusal boşluk dediğimiz kavram, kişinin hayattan tat almaması, yaptığı etkinliklerden keyif almadan bir süreç geçirmesi ve hiçbir şeyin anlamlı gelmeme hali aslında. Arkadaşlarınızla dışarı çıkıyorsunuz, yemek yiyorsunuz, kahve içiyorsunuz. Hatta tatile bile gitmiş olabilirsiniz. Fakat içten içe ya ben neden hiçbir şey hissetmiyorum, niye bana bu kadar keyifsiz geliyor tüm bunlar diye soruyor olabilirsiniz. İşte tam da bu nokta duygusal boşluğu derinden hissettiğiniz yer. Kısa süreli yaşandığında aslında normal bir süreçtir. Ama aylara, yıllara doğru ivme kazanan bir süreç varsa mutlaka değerlendirilmesi gerekir. Duygusal boşluğun birden fazla nedeni olabilir. Öncelikli olarak geçmiş çocukluk yaşantılarımız, yoğun hissedilen duygusal süreçler, doğum sonrası süreç, beynimizin fiziksel tepkisi, taşınma, ayrılık, kayıp ve yas gibi durumlarda duygusal boşluk ortaya çıkabilir. Özellikle doğum sonrası süreçlerde, ani duygu değişimleri, çekingenlik gibi süreçlerde kadınlar duygusal boşluk içerisinde kendilerini bulabilirler. Beynimiz çok yoğun duygulara maruz kaldığında duygu sistemini kapatma yoluna gider. Bu bilinçli bir davranış değildir. Kendini korumak için bir kalkan oluşturur. sıfır altı yaş döneminde ihmale uğrayan, yeterli ilgi ve sevgiyi ebeveynlerinden alamayan çocuklar özellikle erişkinlik yaşlarında duygusal boşluğu derinden hissederler. Peki nasıl duygusal boşluk yaşıyor olduğumu anlayabilirim diye sorarsanız, hayattan keyif ve tat alamama hali, derin bir yalnızlık hissi, hayatın anlamlı olduğunu sürekli bir sorgulama arayışı sizin duygusal boşluk içinde olduğunuzu işaret ediyor olabilir. Özellikle bu duygusal boşluk hissinden kaçmanın birçok farklı yolunu geliştirdik. Özellikle alkol, madde, sigara bağımlılığı, fütursuzca yapılan alışverişler, yeni eklenen sosyal medya kullanımı ve sağlıksız yeme içme alışkanlıkları. Tüm bu saydığım maddeler kısa süreli rahatlamalar sağlatsa da hem fiziksel hem de ruh sağlığımızı bozucu, uzun soluklu birçok zararı vardır. Peki bu hisle neler yapabiliriz? Öncelikle yaşadığınız bu hissi kabul edin. Bir boşluk var ve içimde bir yerde. Bu çok gerçek. İçinizdeki o boşluk hissinin altında yatan ana kaynağı bulmaya çalışın. Herkesin ana kaynağı çok başka şeyler olabilir. Amaçsızlık, yalnızlık, sevgisizlik, ilgisizlik. Kendinizi küçük hedeflerle başlayarak yeni amaçlar edinin. Kendinize yeni sosyal çevreler oluşturabilir. Kendinizi geliştirmek için yeni hobilerle bu süreci sağlıklı bir şekilde ilerletebilirsiniz. Ama unutmayın, uzun zamandır hissettiğiniz o boşluk hissi bir günde dolmaz. Kimi zaman kişi bu süreçle tek başına mücadele etmekten yorulur. Bu noktada mutlaka profesyonel destek almaktan kaçınmayın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.